Al çana. Al çana. Geliyor, atıyorum, yüzüne atacağım. Al çana. Geliyor, yüzüne atacağım. Al çana. Atacağım, kafana atacağım. Al çana. Geliyor, atacağım. Kajağını sen atacağım. Kajağını atacağım sana. Al çana. Geliyor kız. Geliyor, kafana atacağım. Bu sefer kafana atacağım. Al çana. Geliyor geliyor geliyor, kafana atacağım kafana. Al çana. Sen niye oraya oturuyorsun? Al çana. Geliyor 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 geliyor. Al çana. Çene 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 çene. Sus gülme. Geliyor. Al çana. Bir, iki. Al çana. Geliyor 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 geliyor. Al çana. Hıçkırık tutar ha. Geliyor geliyor geliyor. Al çana. Geliyor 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 geliyor. Al çana. Tamam yeter, hıçkırık tutuyor.